İnkar etmemek, iman etmek değildir. Evet, inkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır. Evet, kainatta hiçbir zişuur, akıl sahibi, kainatın bütün eczası, cüzleri, kısımları kadar şahitleri bulunan Halik-i Zülcelal'i, Celal sahibi yaratıcıyı inkar edemez. Etse, bütün kainat onu tekzip edeceği, yalanlayacağı için susar, lakayt kalır. Ona iman etmek, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi o Halik'i sıfatlarıyla, isimleriyle, umum kainatın şehadetine, şahitliğine istinaden dayanarak kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tövbe ve nedamet etmek, pişman olmak iledir. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar, tövbe etmemek ve aldırmamak o imandan hissesi olmadığına delildir. Allah'ı kaybetmiş insan neyi aramaktadır? Allah'ı aramayan insan neyi bulacaktır? Kur'an'dan kaçan hangi kitaba inanacaktır? Peygamberi görmeyen hangi insanı görecektir? Cenneti elinden kaçırmış olan cehennemden başka neyi kazanacaktır?